Merhaba herkese. Bugün sütlaç yapacağım. bir litrelik süt için bir su bardağı pirinç, onu üç su bardağı suyla haşlıyoruz. Böyle haşladım. Suyu çekince altını kapatır, soğumaya, biraz ılımaya bırakıyoruz. Şimdi ocağa alalım. Sütümüzü, şekerimizi ekleyelim ve sütlacımızı yapalım. Evet, biraz ılıdı. Ocağımıza aldık. bir litre sütümüzü boşaltıyoruz. Orta kısık ateşte kaynayana kadar karıştırmıyoruz. Önce karıştırıyoruz. Sonra tekrar karıştırmıyoruz. Üstü kaymak tutana kadar ellemiyoruz. Kaynamaya yakında şekerini atacağız. Evet, kaynamak üzere. Bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Ben bir, bir pakette vanilya kullanıyorum. Aroma veriyor. Çok güzel bir tadı var. İstemezseniz kullanmayabilirsiniz. Şöyle sadece karıştırıp bırakıyorum. Üstü kabuk tutunca ocağımızı kapatıyoruz. Evet, sütlaçımız hazır. Şimdi kaplarına koyup dinlenmeye bırakıyoruz. İsterseniz fırında da üstünü yakabilirsiniz. Böyle kaplara koymak yerine fırında güveçlerine koyup üstünü yakıp alabilirsiniz.